Sevgili izleyicilerimiz, Thaliastraße yirmi dört numarada on altıncı Viyana'dayız. Digital Mobile'a bağlı Dry Shop'tayız. Yanımızda Adnan Duman var. Adnan Bey, hediyeleri dağıtıyoruz. Her amelden yaptırana yeni hediye veriyoruz. Yeni telefonlarımız geldi. Derneklerle çalışmalarımız devam ediyor. Yine bu hafta izleyicilerimizi bu konular hakkında bilgilendireceğiz herhalde, değil mi?
Evet. Her hafta olduğu gibi biz geçen hafta söylemiştik kamyon dolusu hediyemizin geldiğini. Bu hediyelerin her shoplarda dağıttığımızı söylemiştik. Hainburg'da da dağıtıyoruz biz bunu. yirminci Viyana'da da dağıtıyoruz. Bu haftadan itibaren Gänserndorf'taki şubemizde de bu hediyeleri dağıtmaya devam ediyoruz. E, vatandaşlarımız hangi alışverişi yaparlarsa yapsınlar bu hediyelerinden birer tane alacaklar. Bu internet olabilir, cep telefonu olabilir, anlaşmaları uzatmaları olabilir. Hangisi olursa olsun bunları vereceğiz. Bunun yanında altın çekilişlerini de yapıyoruz. Avusturya'da sadece biz yapıyoruz. Bunu geçen hafta da söyledim, şimdi söylüyorum. Avusturya'da sadece biz yapıyoruz. Hediye çekilişi, altın çekilişi, televizyon çekilişi sadece ve sadece bizlerde var. Bunun yanında business olarak Avusturya'da tek Türk olarak yine biz müşterilerimizin yanına gidiyoruz. Müşterilerimize indirim yapıyoruz. Müşterilerimizin fetraklarını indirimli ve otuz altı ay bazında yapıyoruz. Business'teki anlaşmalar otuz altı aydır. Bir de business'in önemli bir özelliği daha var. Onu da söyleyeyim. Anlaşmaları bitmeden dört ay önce karar vermek zorundalar. Yoksa anlaşmaları otomatikman uzar. Ona da çok dikkat etsinler. Biz yine e, Konder, e, MÜSİAD, Samsunlular Derneği, ATİP biliyorsunuz. ATİP Avusturya'nın en büyük derneklerinden bir tane. E, bunlara üye olanlara şu anda televizyonda söyleyemeyeceğim şekilde indirimli şekilde anlaşmaları da sağlıyoruz. Bunların yanında Avusturya'daki en iyi internet sistemini şu anda evlerinde olsun olmasın gelsinler bize en son faturalarıyla birlikte bize gelsinler. Biz kontrol edelim. Biliyorsunuz çok bir değişiklik oldu. Mayıs'ın birinden itibaren şirketin birinde yine bir değişiklik oluyor. Bunu da bilsinler. Ben size teşekkür ediyorum ve buradan iyi pazarlar diliyorum.
Adnan Bey'e, Ramazan Bey'e teşekkür ediyoruz. Birlikteliğimiz devam ediyor.
Anadolu'dan geldik, Anadolu'dan geldik.